Şöyle gezdiriyorum, sağlı sollu gözüksün yan tarafında. Pek fazla da kirli değilmiş bizim çaydanlığımızın içi tabii ki. Evet, oturtalım şöyle. Önce bir kapak çamaşır beyazlatıcımızı. Tam bir kapağımız da kalmamış. Şansınızı Dilek Hanımcığım.
Önemli değil.
Neyse, bu kadar olduğu kadar yapacağız bugün. Şöyle döktük. Tamam. Kettle'ımızı alıyorum. Şöyle çamaşır.
Kapağını açın isterseniz onu.
Tamam. Sıcak suyumuzu döküyoruz.
Ağzına kadar dolduruyoruz değil mi?
Evet, yani nereye, nereye kadar varsa sarılık, kararma işine başladı çamaşır beyazlatıcımız.
Fokur diyor içinde.
Aynen. Hemen etkisini göstermeye başladı. Bakın emziğinde de nerede varsa e, sararma, kir oraya hücum ediyor. Hatta şöyle yapayım.
Yukarı çıkıyor.
Tabii. Ama işini yapsın. Bakın şimdi. Bekleme süremiz bitti. Hatta şuraya bakın. Kiri oraya çıkarmış, erebildiği yere kadar temizlemiş. Döküyorum şimdi suyumuzu. Şöyle bir dakika şöyle çevireyim de. Daha net görün. Şöyle. Çaydanlığımız aslında o kadar çok pis değildi değil mi içi?
Hı.
Peki şimdi? İşte sonuç.
Pismiş demek ki.
Demek ki pismiş. Şuralarına bir süngerle geçtiğiniz takdirde zaten sonuç ortada. Çamaşır suyuna paydos.
Tamam. Teşekkürler.